Bugün Fransa'nın bir mühendislik harikasıyla yola çıktık. Efsanevi Renault 4, 31 yıl hiç değişmeden yapıldı ve 8 milyon sattı. Kutu tasarımlı Renault 4 en çok satılan Fransız otomobili olma unvanını koruyor.
Der R4 ist Renaults Auto für die Massen und eine ganz klare Kampfansage an den deutschen VW Käfer, den italienischen Fiat 500 und an die Ente von Citroën.
Renault 4, kitlelere hitap eden ve Alman kaplumbağası Volkswagen, İtalya'nın Fiat 500'ü ve Citroen'in Döşova'sına rakip olarak düşünülmüş, pratik, sağlam ve her türlü kategorinin dışında bir otomobil.
Praktisch, robust und klassenlos soll er sein, so wie eine Blue Jeans. Der damalige Generaldirektor von Renault hat ganz klare Vorstellungen von seinem Volksauto.
Tıpkı Blue Jean gibi. Halk otomobili tasarlanırken en küçük detay bile düşünülmüş.
Da darf nichts schiefgehen. Und so werden die R4-Prototypen auch auf große Testfahrten geschickt.
Prototipleri toplam 2 milyon 900 bin kilometrelik test sürüşünden geçirilmiş.
Sage und schreibe 2,9 Millionen Kilometer legt sie insgesamt zurück.
Sahra Çölü'nden Minnesota'nın karlı tepelerine ve Sardunya Adası'nın çakıllı yollarına kadar her türlü zeminde denenmiş.
Es geht durch die Sahara, die verschneite Minnesota und über die Schotterpisten Sardiniens.
Marie Chantal kod adlı testler sırasında dünyanın her köşesinden Renault'un merkezine gönderilen kartpostallarda hep şu cümle yer almış: Marie Chantal ve çocukları çok iyiler.
Das ganze Projekt läuft unter dem Codenamen Marie Chantal. Und von überall her flattern unauffällige Postkarten mit Urlaubsgrüßen in der Renault-Zentrale ein. Und da heißt es immer, Marie Chantal und ihren Kindern geht es gut.
Testler sırasında Renault 4'ün otoban dayanıklılığı da denendi. Çünkü bu minik otomobil bütün dünyaya satılacaktı. Fransa'nın ilk otomobili olarak görücüye çıktığı yer de Paris değil, 1961'de Frankfurt Otomobil Fuarı oldu.
Die ersten deutschen Testberichte, die zeugen greifen Liebe auf den ersten Blick.
Almanya'daki ilk test haberlerinden Almanların Renault 4'e ilk bakışta aşık olmadıkları anlaşılıyor.
Der Franzose wird beim Auto nüchtern und sachlich, schreibt ein deutscher Journalist.
Bir test uzmanı Fransızın son derece sade ve nesnel olduğunu, iç mekanda metal kısımların açık bırakıldığını, ses izolasyonunun yetersiz kaldığını ve işlemesinin Alman kalitesini tutturamadığını yazmıştı.
Ja, und dann ist vernackt Blech, die wenigen Dämmstoffe und die legere Verarbeitung, das ist nichts für den teutonischen Qualitätsanspruch. Die Kiste klappert und knattert und knarrt an allen.
Ona göre Renault 4'ün her tarafı gıcırdıyor ve takırdıyordu. Renault 4 mükemmel bir otomobil değildi ama çok yetenekliydi.
Ja, der R4 ist einfach kein perfektes Auto, aber er ist ein absoluter Alleskönner.
Oh, papa, la voilà! C'est elle qu'il nous faut! La R4!
Macera perestten timsaha, palyaçodan postacıya kadar Renault 4'ü herkes sevmişti. Mükemmel arazi sürüşü ve 27 santimlik süspansiyon mesafesi sayesinde Mont Saint-Michel yolunda zorlanmadığı gibi Paris-Dakar Rallisi'nde de 3. olmuştu. İleriki yıllarda pick-up ve üstü açık modelleri de yapıldı.
Als der Wagen Anfang der 60er Jahre auf den Markt kommt, da ist ja noch der Heckantrieb allgemeiner Standard und da meckert ein deutscher Journalist: Bei scharfem Beschleunigen der Vorderradantrieb das Fahrzeug.
1960'ların başlarında piyasaya çıktığında arkadan çekişli otomobiller standarttı. Alman gazeteciler önden çekişin ilk gaz verişte arabayı sıçratmasını eleştiriyordu. Oysa 23 beygirlik bir otomobilin kontrolden çıkması imkansızdı.
Excusez-moi, bei 23 PS, ça c'est pas possible.
Renault 4, Fransız rahatlığının saca dökülmüş haliydi.
Im Gegenteil, der R4 ist die blechgewordene französische Gelassenheit.
Virajlardaki yana yatışı da oldukça eğlenceliydi.
Und das Ganze mit einer beeindruckenden Kurvenlage. Der R4 ist ein echter Minimalist hier im ungepolsterten Armaturenbrett.
Renault 4 her şeyin en azıyla yetiniyordu.
Da befinden sich wirklich nur die essentiellen Instrumente.
Gösterge tablosu çıplaktı ve gereksiz tek bir enstrüman yoktu.
Die Fensterchen, die werden geschoben statt gekurbelt und statt Türgriffen sind sie nur so kleine Eingriffsschlitze.
Camları kol çevirerek değil, iterek açılıyordu. Kapı kolu yerine küçücük oyuklar vardı.
Also Funktion statt Design.
Tasarım değil, fonksiyon önemliydi.
Und bei der Optik, da gab es auch wirklich nur eine Vorgabe.
Görünümü rakiplerinden güzel ve modern, kullanışlılığı da yine bir Renault modeli olan Dolphin'den üstün olmalıydı.
Der R4, der sollte schöner und moderner sein als die altwürdige Ente von Citroën und praktischer als die hauseigene Dauphine.
Sonunda ortaya dışı küçük, içi büyük bir araba çıktı.
Und herausgekommen ist da ein echtes Raumwunder. Dank langem Radstand und hoher Karosserie, die sitzt auf einem Plattformrahmen.
Aks aralığı uzundu ve nispeten yüksekti. Kutu şeklindeki karoseri platform şasisine monteliydi, arka koltuk çıktığındaysa adeta küçük bir pikaba dönüşüyordu.
Und wenn man dann noch die Rücksitzbank rausnimmt und diese riesen Heckklappe ansieht, da wird der R4 ganz schnell zum Kleintransporter.
Dahiyane.
Genial!
Renault 4 klasik güzellik anlayışını yansıtmıyor, hareket edebilen bir orijinaliteyi andırıyordu. Süspansiyon özelliğinden dolayı ask mesafesi sağ tarafta 5 santim fazlaydı. Egzoz borusu arka tekerin önünden çıkıyordu. Egzoz susturucusu yer darlığından ön teker davlumbazının içine yerleştirilmişti. Karoser parçaları vidalıydı ve küçük kazalardan sonra kolayca değiştirilebiliyordu. Fransızların park etme alışkanlıkları açısından harika bir çözümdü.
In Sachen Motor, da setzte man beim R4 auf Altbewährtes, auf den Vierzylindermotor, der zuvor schon den 4CV und die Dauphine angetrieben hat.
Motoru alışılmış olandan farklı değildi. Döşova ve Dolphin'in aksine arkada değil, ön motor kapağının altına yerleştirilmişti.
Diesmal sitzt er allerdings nicht im Heck, sondern unter. Und damit man den Motor unkompliziert und ohne große Umbauarbeiten von hinten nach vorne pflanzen konnte, setzte man ganz einfach das Getriebe hier vor den Motor.
Motoru arkadan öne almak için şanzıman motorun önüne monte edildi. Sağlam ve uzun ömürlüydü.
Gilt übrigens als sehr solide und langlebig und ein sehr schönes Detail. Bis zum Jahre 1975 konnte man, sollte die Batterie mal schlapp machen, den Wagen auch mit der Kurbel des Wagenhebers anwerfen.
1975 yılına kadar yapılan modellerde akü boşalınca manivela ile çalıştırılabiliyordu.
Da geht's rein.
İşte buradan. Antika otomobil meraklılarını heyecanlandıran bir manzara.
Freut sich doch das Herz des Oldtimer-Fans.
Motorun hacmi ve gücü azar azar 0,7 litre ve 23 beygirden 1,1 litre ve 34 beygire kadar arttı. Sürmekte olduğumuz Renault 4 26,5 beygir gücünde ama saatte 110 km hız yapabiliyor.
Mehr Auto braucht kein Mensch. Gut, der R4, der hat schon so seine Eigenheiten.
Aslında bu araba herkesin ihtiyacını karşılar.
Zum Beispiel sollte man bei Regen auf gar keinen Fall die Lüftungsklappe öffnen, denn da gibt es eine unbeabsichtigte Dusche für die Insassen.
Ama Renault 4'ün kendine has özellikleri de var. Örneğin yağmurlu havada havalandırma kapaklarını açarsanız duş yaparsınız.
Auch die Handbremsenwendung sollte man tunlichst vermeiden, denn die Handbremse, die wirkt nicht an den Hinter-, sondern an den Vorderrädern.
El freni kullanmak da akıl işi değil. Çünkü arka değil ön tekerlere bağlı.
Aber wirklich gestört hat das eigentlich keinen.
Ama bu özelliği kimseyi rahatsız etmezdi.
In 31 Jahren hat der R4 sage und schreibe 8 Millionen Käufer gefunden.
31 yılda 5 kıtanın 100 ülkesinde 8 milyon adetten fazla satıldı.
In über 100 Ländern, auf allen 5 Kontinenten.
Tam bir başarı hikayesi.
Das ist eine Erfolgsgeschichte.
Bu küçük otomobil kariyeri boyunca yenilendi. 1992 yılına kadar Renault 4'ün 4 jenerasyonu geliştirildi.
Bis heute ist der Renault 4 das meistverkaufte französische Auto der Geschichte.
Renault 4 en fazla satılan Fransız otomobili olma ünvanını günümüze kadar korudu.
Entsprechend groß war der Abschiedsschmerz nach 3 Jahrzehnten.
30 yıl sonra ondan ayrılmak kolay olmadı.
Und die letzten Sondermodelle, die hatten so wehmütige Namen wie Salut oder Bye Bye.
Son modellerine Salut ve Bye Bye gibi melankolik isimler verildi.
Mit bedingungsloser Zweckmäßigkeit, mit 5 Türen und großer Heckklappe und mit wartungsarmer Technik hat der R4 damals die Kleinwagenwelt wirklich revolutioniert.
Mutlak fonksiyonelliği, 5 kapısı, büyük arka bagaj kapağı ve az bakım isteyen tekniğiyle çağının küçük otomobil piyasasında devrim yaptı.
Insofern ist er ein Meilenstein der Automobilgeschichte.
Dolayısıyla otomobil tarihinin kilometre taşları arasına girdi.
Dışı küçük, içi büyük. Renault 4'ün başarısının sırrı buydu. Ne yazık ki sahipleri tarafından hor kullanıldı ve çabuk paslanıyordu. Yıllar Renault 4'ü aldı götürdü.